Genelde ofis içerisinde şarkı söyler ve bütün şarkının sözlerini yanlış söyler.
Ha, genellikle ofiste şarkı dinleyen çok fazla kişi yok. Açan da yüksek sesle açıyor ama ee, Metehan diye tahmin ediyorum. Doğru mu acaba? Doğru mu?
Evet.
Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Doğru mu? Tamam, doğruymuşum. Güzel tahmin. Metehan çok müzik dinlemeyi seviyor. İşi de müzikle birlikte yapıyor ama işi de güzel yaptığına eminim.
Açabilirsin abi gözlerini. Video editörlüğü konusunda üzerine tanımayız.
Net bir şekilde tereddüt etmeden Umut diyorum. Çünkü muazzam derecede videolar çıkarıyor ki bu videoyu da eminim ki Umut çıkaracaktır.
Evet. Abi gözlerini açabilirsin.
Açtım.
Ofis içerisinde çok fazla güler yüzlü.
Ofis içerisinde çok var. Aslında bütün personellerimiz gülüyor sürekli olarak ama ya birisi var. Yani özellikle aramıza yeni katıldı. Her şeye gülebiliyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün benim favori eşyama geldim.
Muazzam derecede enerjisi var. Güler yüzlüğüne de eminim. Ee, o yüzden Arda diyorum. Doğru mu?
Doğru. Abi gözlerini açabilirsin. Durmadan çalışır fakat işleri hiçbir zaman yetiştiremez.
Ha, aslında bence herkes işini yetiştirdiğini düşünüyordum ama bu videodan sonra bir şeyler değişebilir, onu anladım. İşlerini yetiştiremez. Yani bunu kime söylersem kırılacaktır diye düşünüyorum ama yani Aydın <laughs> demek istiyorum, doğru mu? Doğru değil. İşleri yetiştiremez. Yunus. Doğru mu?
Maalesef.
Tüm ofis saydı beyva. Ee, işleri yetiştiremez. Saylan da değil. Tüm kaldı geriye. Tahmin edemiyorum ya.
Bir info daha vereyim. Abi yapıyorum ama bir eksiklik olduğu için olmadı diyor sürekli.
Bir eksiklik olduğu için olmadı diyor sürekli. Düşünüyorum. Çok zor tahmin etmesi. Tahmin edemeyeceğim ya. Kim?
Ahmet.
Ahmet. Ya. Ahmet'i tahmin etmek zaten çok zordur eminim ki ama çok da başarılı bir arkadaşımız. Bazen eksiklikleri oluyor ama eminim ki en iyi işi en iyi zamanda çıkardığına çok eminim.
Abi gözlerini açabilirsin. Geçen aylarda çekmiş olduğumuz bir videoda Burak Bey'in favori eşyasını getirmişti.
Evet.
Bu favori eşyada kullanılan isim.
Burak Bey'in favori eşyası ayıcık diye yazmış gitsem ve bizim işletmemizin Poçi, C E O'muz tabii ki de Ender Eğil. Eminim ki o da doğru. <laughs> Çok eminim.
Abi gözlerini açabilirsin. Yazdığı koddaki hatayı bulmak için saatlerce uğraşan.
Net Aydın bu arada. Net bir şekilde. Çünkü sürekli bir hatayı biz buluyoruz. Sürekli olarak da kendi bulduğu hatada saatlerce uğraşıyor ama çok güzel web siteleri ortaya çıkarıyor. Eminim ki çok da başarılı bir yazılımcı olacak gelecekte.
Evet.
Abi gözlerini açabilirsin. Ofisin en tripkoliği.
Hmm.
Video çekiminden önce bir şahitlik ettik.
Ofisin en trip koliği. Trip atan mı?
Evet.
Yani şöyle aslında. Trip kolik demeyelim de ona. Birazcık daha böyle imtiyaz göstermemiz gerekiyor sanırım. Çünkü çok hassas bir kalbi var. Kendisi de çok hassas birisi. Çok seviyoruz onu. Ki eminim ki Yunus'tur.
Evet.
Doğru mu?
Sürekli hastaneye gitmek için izin ister.
Yani genel itibariyle izin isteyen arkadaşlarımız oluyor hastalığı için. Ki genellikle de bu konuda biz de imtiyaz gösteriyoruz, ayrıcalık gösteriyoruz ama eee, çoğunlukla izin isteyen bir arkadaşımız var. E, bu da Fatma diye düşünüyorum. Doğru mu?
Evet.
Yani çok zorlayan bir video olmadı ne yazık ki. Çünkü ofisimdeki arkadaşlarımı gayet iyi tanıyorum. Çünkü bu yola birlikte çıktık, bu yola birlikte baş koyduk ve bu yolda çok sağlam adımlarla emin bir şekilde ilerliyoruz. Daha da ileriye gideceğimize eminim. Farazi Bilişim ailesi olarak bu videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Çok sağ olun.